Yaş problemleri dokuzda arkadaşlar birlikteyiz. Hemen sorumuza bakalım, çözelim. Güzel bir soru. Bakalım bu soruyu nasıl yapacaksınız, çok merak ediyorum. Yaptığınız yöntemi de lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bunu da çok rica ediyorum. Hemen bakalım. Aralarında beşer yaş bulunan beş kardeşin yaşları toplamı yüz altmıştır. Güzel. Buna göre en büyük ve en küçük kardeşin yaşları farkı kaçtır? Eğer ardışık sayılar videosunu izlediysen arkadaşım, tamam mı? İzlediysen, oradaki videoları anladıysan soruyu çözmek için beş saniyen, dört, üç, iki, bir çözdüysen çözdün. Çözdüysen ve şıkkı işaretlediysen anlamışsın, tamam. Anlamadıysan lütfen, şimdi ben sana burada göstereceğim. Gerekirse oraya bir geri dön. Bu önemli dediğim yerler çocuklar basit ve önemli. Çünkü bunlar bize çok güzel şeyler kazandırır. Hadi bir yapalım bakalım. Şimdi arkadaşlar biz bu soruları nasıl çözüyorduk hatırlıyor musunuz? Birkaç tane yöntemimiz vardı. Bir yöntemim vardı, şöyle ben çiz çöz diyoruz işte buna. Şöyle daire için alıyoruz. Kaç tane sayı varmış? beş. Bu beş tane sayının toplamı yüz altmışmış. İşte benim için önemli değil. İsterse iki yüz altmış olsun. Umurumda bile değil. Neden olduğunu ya hatırladın biliyorsun ya da düşünüyorsun. Peki arkadaşlar yüz altmış ise bunların toplamı. Ben bunu beşe böleceğim. Neyi buluyorum? yüz altmışı beşe bölünce ortanca kardeşin yaşını buluyorduk. Çok önemli bir bilgi tabii ki. yüz altmışı beşe bölmek, sıfırını kapattım. on altı iki ile çarptım otuz iki. Ortanca kardeş tabii ki otuz iki yaş yaşında. Bunlar aralarında beşer yaş fark vardı, doğru mu? O zaman hemen otuz yedi, kırk iki, yirmi yedi ve yirmi iki yazdım. Tamam. Bana bu sorularda arkadaşlar ya en küçük kardeşin yaşını sorar, ya en büyük kardeşin yaşını sorar, ya ikisinin farkını sorar ya da ikisinin toplamını sorar. İkisinin toplamını sorsaydı çok kolay olurdu. yüz altmışı beşe böl otuz iki, iki ile çarp altmış dört. İstersen bak altmış dört. Bize farkını sormuş. Aslında daha kolay sormuş. Daha zor değil. Neden? Çünkü bir bakalım. Neden? İlk önce fark kaçmış arkadaşlar? yirmi. Tamam, doğru cevabı buldun, eyvallah. Ama biz bu soruları çözerken hatırlayın, size verdiğim bilgileri hatırlayın. Yaş farkı, yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Küçük kardeş, en küçük kardeş, en büyük kardeş. Aralarında beşer yaş fark varsa en büyük kardeş ondan her zaman yirmi yaş büyüktür. Neden? Bir bakalım. Neden? Bu burada kalsın. Lütfen. Hiç gördünüz mü? E bir yıl sonra da öyle, beş yıl sonra da öyle. Diyelim ki küçük kardeş yirmi iki, büyük kardeş gerçekten kırk iki yaşında. yedi yıl sonra ne olacak? Yaş farkı değişecek mi? Değişmeyecek. O yüzden buradaki yüz altmışın hiçbir önemi yok. Neden?
Ben küçük sayıya K dersem, bakın şuna birinci olsun, ikinci olsun, üçüncü, dördüncü, beşinci kardeş. İşte bu denklemci başı arkadaşlarım. Buradan gidiyorsan madem şunu da öğren. K artı beş demek zorunda mıyım buna? Bazıları da şöyle yapıyor bunu. Neyse sonra anlatırım. K artı on, K artı on beş ve K artı yirmi yazıyorsunuz. Doğru mu? Ve bunların toplamını yüz altmışa eşitliyorsun. Haklısın, doğru, yöntem doğru kesinlikle. Sonra bunları topluyorsun. Buradan gitmeyeceğim şimdi uzun uzun. Sadece birazcık göstereyim. Peki bunları topladım. Burası beş K artı beş, on, on beş, yirmi. on beş çarpı üç kırk beş, beş daha elli. Şunu da yazıp bırakacağım. Bıraktım. Daha buradan gidiyorsun. Bulursun. İyi de arkadaşım, bana en küçük kardeşinin yaşını bir göster bakayım. En küçük kardeşi kaç dedin sen? K dedin. Peki en büyük kardeşe ne dedin? K artı yirmi değil mi? Peki bu ikisinin farkı kaçtır? Niye denklem yapıyorsun ki? Denklem köreltir seni bir yerde. Bak en küçük kardeş K, en büyük kardeş K artı yirmi ise bunların farkı yirmidir. yirmidir arkadaşım, gör bunu. Denklemi uzatma burada. Bak bu da dursun bir kenarda. Bir tane daha. Dedim ya burası yüz altmış olmuş, iki yüz altmış olmuş. Hiç önemli değil. Küçük kardeşin yaşı kaç olsun? Bak şimdi en güzeli bu. Küçük kardeş on bir yaşında olsun. Bir büyüğü on altı değil mi? Bir büyüğü yirmi bir, yirmi altı ve en büyük kardeş otuz bir. Peki en küçük kardeşle en büyük kardeş arasındaki fark yirmi değil mi? Evet. İşte buradaki yüz altmışın bir önemi yok arkadaşlar. Başka bir tane deneyim. Böyle çıkmak zorunda. Küçük kardeş dört tane kardeş büyüyor. Hatta biz ardışık sayılarda ne dedik? Birinci terimi on bir ise işte beşer beşer artıyorsa beşinci terimi kaçtır? Aynı şey. Lütfen başka bir sayı söyleyelim. Küçük kardeş kaç yaşında olsun? Bak saçmalayacağım. Küçük kardeş yüz elli yedi yaşında olsun. Tamam mı? Sonra yüz altmış iki, yüz altmış yedi, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş yedi. Yaşarsa bu yaşta olacak bunlar. E peki yüz elli yedi ile nerede kırmızı kalem? yüz yetmiş yedinin arasındaki fark tabii ki arkadaşlar yirmidir. Yani bu soruyu kalem kağıt kullanmayın. İzlediğiniz videoları arkadaşlar mutlaka sindirin, anlayın. Gerekirse ara ara bir daha izleyin. Çünkü bunlar çok güzel bilgiler. Sadece dördüncü sınıf bursluluk, sınıf başarısı diye düşünmeyin. beşten üniversiteye kadar bu bilgiler altın değerinde. Lütfen kitabı güzel inceleyin. Videolarımızı güzel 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 okuyun, izleyin. Bu bir kazanımları elde edin. Soruları çözün. Çok konuştum. Hemen senin soruna bakalım arkadaşlar. Bakalım seninki nasıl bir soruymuş. Bak üç yoldan çözdüm. Sen bunu nasıl çözeceksin? Hangi yoldan çözeceksin? Onu da yaz şıklara. Bir bakıyorum. Evet. Bir sonraki videoyla devam edelim arkadaşlar.